Alnımda bir bakıyorsun, omuzumda ondan on beş senedir boğuşuyoruz.
Geçer inşallah.
Düşeceğim diye korkar bu hayırlı kandiller kurban.
Kandil hürmetine gelen ekmekler, Muhsin Kaya kardeşimin de ekmekleri geldi rahmetli.
Sen şöyle birini dayayım.
Allah rahmet eylesin. Başka ekmekler de geldi. İsim vermeyenler var.
Dökülür, hep dökülür, hep ekmek dökülür, hep ekmek dökülür.
Sadece benim hayrım olsun diyorlar.
Kızım bastım bastım bastım.
Ekmekleri ekmek toplayın. Yere ekmek dökülmesin, dökülmesin, dökülmesin.
Döküldü, hep yazık döküldü, ekmekler hep yerde.
He. Bak hele kap, kap getirirseniz salata var burada. Salata nerede abla? Kap getirirseniz bak hele tabak getir.
Müziğe, şey ekmeğe gel.
Ya getirin arkadaşlar bak hele. Kap, kap getirin de çorba gitsin ya insanlara ya. İnsanların kursağına gitsin.
İyi mi abla? E tamam.
He he. Getirin ya bu kap, kap da getir.
Ne bileyim yok ki.
Ne? Yok daha bitmedi.
Hı, seni çeksin inşallah.
Yeter şimdi. Aylarca, aylarca bizim evi damda bekleyen abi olarak bilirim ben onu.
Allah kabul etsin.
Ben öyle gözü kara bir adam da görmedim o çocukluğumda.
Hayır.
Ve o kadar da bir o kadar da efendi, şerefli bir insandı.
Salata. Salata.
Hala aynı benim gözümde. Yıllardır, yıllardır görmediğim halde o Nusret Soygar'ın o damda bizim evi beklemesi, eve sıkmasınlar, patlatmasınlar, patlatırlarsa kaşığını alsınlar diye beklemesi yani benim hafızamdan hiç çıkmıyor. Onun için gerçekten dibe vurmuş insanları biliyorum. Kurban olduğum Rabbim.